Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Kimyada gazlar ünitesini bitiriyoruz arkadaşlar. Son konumuzda gerçek gaz, ideal gaz kritik sıcaklığı, faz diyagramlarını göreceğiz ve Joule Thomson'la üniteyi kapatıyoruz arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Gerçek gaz, ideal gazdan. Gazlar belirli bir sıcaklıkta üzerlerine uygulanan basınçla sıvılaştırılabilirler arkadaşlar. Moleküllerinin arasında etkileşimi güçlü olan gazlar kolay sıvılaştırılabilirken etkileşimi zayıf olan gazlar daha zor zayıflaştırılır. Daha zor sıvılaştırılır. Neden arkadaşlar? Gazdan sıvıya geçmek demek tanecikler arası boşluğun azalması demek değil mi? Kesinlikle. O zaman tanecikler arasında etkileşim zaten varsa, yüksek bir etkileşim varsa, çekim kuvveti büyükse onların arasındaki boşluğu daha kolay azaltabilirsiniz. Yani sıvı hale daha kolay geçirirsiniz. Ama tanecikler arasında zaten etkileşim yok denecek kadar azsa bunlar tanecikler arası boşluğu azaltacak şekilde yan yana gelmek istemezler ki. Doğal olarak bunları sıvılaştırmak daha zor olacaktır. Örnek, helyum apolar bir molekül, soy gaz. Kükürt dioksit ise polar bir molekül arkadaşlar. Polar molekül olduğu için moleküller arası etkileşim biraz daha kuvvetli. Helyum apolar olduğu için arada sadece London kuvvetleri var. Hangisi daha kuvvetli? Tabii ki dipol dipol etkileşimler, polar moleküller arasındaki dipol dipol etkileşimler daha kuvvetli. Burada da London var ama zaten dipol dipol varken yanında etkisi gözlenmeyecek kadar az. Dipol dipol etkileşimlerle molekülleri daha rahat yan yana getirebilirim. Yani sıvılaştırmayı daha rahat yapabilirim. Ama apolar moleküllerde zaten London etkileşimleri var. Çok da kuvvetli değil. Ben bu molekülleri bir araya getirmek için daha çok enerji harcarım. Daha da zor benim için. Doğal olarak bu arkadaşı sıvılaştırmak daha zorken kükürt dioksit moleküllerini sıvılaştırmak, o maddeyi sıvılaştırmak daha kolay olacaktır. Burada da ondan bahsediyor. Moleküllerinin arasında etkileşimin olmadığı, taneciklerinin hacminin, aralarındaki boşluğun hacminin yanında ihmal edilebilecek kadar küçük olduğu gazlara ideal gaz denir. Moleküllerin arasında etkileşimin olduğu, tanecik hacminin ihmal edilemediği gazlara ise gerçek gazlar denir arkadaşlar. Bu ikisinin arasındaki en büyük farklar bunlar. Ama gerçek hayatta ideal gaz diye bir şey yok. Biz hesaplamalarımızı var olduğunu düşündüğümüz, daha doğrusu var olmasını istediğimiz diyelim, ideal gazlara göre yapıyoruz. Peki gerçek gazlar ne zaman ideale yaklaşır? Gerçek gazlar yüksek sıcaklık, düşük basınçta. İlk önce şu ikisini söyleyelim. Neden düşük basınç arkadaşlar? Çünkü siz basıncı ne kadar arttırırsanız Onların arasındaki boşluğu azaltarak sıvılaştırmaya doğru, aralarında etkileşim olacak şekle doğru daha da zorlarsınız. Yani basınçla beraber onları etkileşimli hale getirirsiniz. İdeal gaz bunu istemiyor ki. İdeal gaz tanecikler arası etkileşimin olmadığını söylüyor. Doğal olarak yüksek basınç istemez. Düşük basınç ister. Bırakın tanecikler etkileşimsiz şekilde orada burada yol alsın diyor. O yüzden yüksek sıcaklık, düşük basınç birinci öncülümüz. İki, tabii 4 grup var. 4 tane var burada. Ben ikili gruba ayırdım. Üçüncüsü 1, 2, üçüncüsü zayıf moleküller arası etkileşim ister ideal gaz. Niye? Moleküller arası etkileşim kuvvetli olursa en başta gördüğümüz örnekler gibi onları sıvılaştırabilmek, bir araya getirmek, etkileşimli hale getirmek daha kolay olur. Bu benim ideal gazın işine gelmez. O yüzden zayıf moleküller arası etkileşim ister ideal gaz. Ve son, küçük mol kütlesi ister. Büyük mol kütlesinde idealliğe daha da uzaklaştığını söylüyor. Küçük mol kütlesinde daha az kütle, daha az hacim kaplandığı durumlarda gerçek gazlar ideal gazlara yaklaşır diyor. O zaman neymiş? Bir gerçek gazın ideal gaza yaklaşması durumunu 4 kritere göre belirliyormuşuz. Yüksek sıcaklık, düşük basınç, zayıf moleküller arası etkileşim ve küçük mol kütlesi. Bunlar ne kadar sağlanıyorsa gerçekten ideal gazla o kadar yaklaşılıyor diyoruz. Gazların sıkışma genleşme durumlarından yararlanarak neler yapmışız günlük hayatta? Deodorantlar, fren ve frenler, otoboyama sistemleri ve soğutma sistemleri yapmışız biz bu özelliklerden yararlanarak. Hani bazen diyoruz ya, burada öğrendiklerimiz günlük hayatta ne işe yarayacak? İşte bunları yaparken işe yaramış. İdeal gazdan sapmalar. Bununla alakalı bir ne diyelim ideal gaz yasasından türetilmiş bir denklem var. 1 mol gaz için PV bölü RT değerinin 1 olduğunu söylüyor ideal gazlarda. PV bölü RT'nin 1 olduğunu söylüyor. Bu oran 1'e ne kadar yakınsa gaz idealliğe o kadar yaklaşır diyor arkadaşlar. Bu orana biz sıkıştırılabilirlik faktörü diyoruz. Birden ne kadar uzaklaşıyoruz? İdeallikten o kadar uzaklaşıyoruz. Bulabilsem. Şimdi bir kıyaslama vermiş size örnekte. Helyum gazı, karbondioksit ve kükürt dioksit gazlarının aynı koşullardaki idealliklerini karşılaştırınız diyor. Aynı koşullar diyorsa ya da şuradan başlayayım cümleye. Biz idealliğe yaklaşmakta 4 kriterden bahsettik. Yüksek sıcaklık, düşük basınç, zayıf moleküller arası etkileşim ve küçük mol kütlesi.
Doğru mudur? 4 tane. Aynı koşullar dediğine göre bu ikisini iptal etti zaten. Hepsinde aynı. Ne kaldı bana? Zayıf moleküller arası etkileşim ve küçük mol kütlesi kaldı. Zayıf moleküller arası etkileşime bakacak olursak. Benim şu üç arkadaşı polar apolar olarak sınıflandırmam lazım. Helyum bir soy gaz, apolar bir yapı. Karbondioksit apolar bir yapı. Hemen şöyle hatırlatalım. Karbondioksit. Merkez atomda herhangi bir ortaklaşmamış elektron çifti olmadığından molekül apolardı. Kükürt dioksit de polardı. Az önceki örnekte de gördük zaten. Kükürt dioksit ise polardı arkadaşlar. Doğal olarak şimdi bu polar yapıda, bu apolar yapıda, bu apolar yapıda. Biz dedik ki zayıf moleküller arası etkileşim idealliğe yaklaşmak için önemli. Polar moleküllerde dipol dipol etkileşimler ve London kuvvetleri var. Dipol dipol etkileşimler kuvvetli bir etkileşimdir. London kuvvetlerine göre, apolar moleküllerde bulunan London kuvvetlerine göre onları bir araya getirmek, yani ne diyelim, sıvılaştırmak daha kolaydır. İdeallikten sapmak, moleküller arası etkileşimleri arttırmak daha kolaydır. O yüzden polar molekül olan kükürt dioksit ideallik olarak en son sırada yer alacak. İdeallik. Kükürt dioksit en sonda. Şimdi karbondioksit ile helyum kaldı arkadaşlar. İkisi daha polar yapı. Zayıf moleküller etkileşimlerde ikisinde de London etkileşimlerini görüyoruz. Peki neye göre ideallik sıralaması yapacağım? O zaman küçük mol kütlesine göre. Helyum 20 iken karbondioksitin 40, helyum 20, helyum 4 iken neon 20. Helyum 4 iken karbondioksitin 44 olduğunu söylüyoruz. Doğal olarak mol kütlesi büyük olan karbondioksit ideallikte helyuma göre daha zayıf kalmış durumda. Yani daha geride ve sırada en sonda, daha doğrusu idealliğe en yakın olan arkadaş hem küçük mol kütlesi hem zayıf moleküller arası etkileşimle helyum birinciliği kapıyor. Yani en ideal gaz bunların ikisinin arası, üçünün arasında helyum oluyor arkadaşlar. İdeallik sıralaması yaparken dikkat etmeniz gereken şeyleri de böylece söylemiş olduk. Kritik sıcaklık diyelim bir sonraki başlık. Bir gazın üzerine etki eden hiçbir basınçla sıvılaştırılamadığı bir sıcaklık noktası vardır. Biz bu sıcaklığa kritik sıcaklık diyoruz. O sıcaklığın üzerinde ne kadar basınç uygularsanız uygulayın bir sıvıyı, özür dilerim, bir gazı sıvılaştıramazsınız. Bu kritik sıcaklık olayı bizim için önemli. Diyagramda da göreceğiz az sonra. Bulunduğu sıcaklıkta hiçbir basınçla sıvılaştırılamayan akışkana gaz, Kritik sıcaklık ve altındaki sıcaklık değerlerinde sıvılaştırılabilen akışkana ise buhar denir. Biz günlük hayatta bu iki arkadaşı birbirinin yerine rahatlıkla kullanıyoruz arkadaşlar. Aslında yanlış yapıyoruz en başta. Gaz ve buhar. Biz hepsine gaz <laughs> diyoruz aslında. Buhara da gaz diyoruz. Yalnız doğru kullanım bu. Eğer ben sıvılaştırabiliyorsam o akışkana buhar demeliyim. Ama kritik sıcaklığın üzerinde hiçbir basınçla sıvılaştırılamayan akışkana ise gaz dememiz gerekiyor. Faz diyagramlarında bunu açıklayalım. Maddenin basınç sıcaklık değerlerine göre hangi halde bulunduğunu gösteren grafiklerdir bunlar. Mesela su için baktığımızda basınç sıcaklık grafiği verilmiş size. Ve bu grafikte şurada bir nokta var. Şuraları ben kendim şöyle yapayım. Tamam. Şurada bir nokta var arkadaşlar. Bu üçlü nokta anlamına geliyor. Ve bir çatal görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen hemen bütün maddeler için yapılır bu. Çatalda çatal üzeri, daha doğrusu çatalın arasında kalan diyelim kısımda madde sıvı halde bulunur. Bu sıcaklık ve basınç değerlerinin kesiştiği noktalardır ve buralarda sıvı haldedir. Ama çatalın altında kalan kısımlarda madde buhar şeklinde bulunur. Yani basınçla sıvılaştırılabilecek akışkan halde bulunur. Su için örnek verdiğimiz için şurası su hali, şurası buhar hali, su buharı hali. Ama çatalın dışı grafiğe kalan kısmı ise maddenin katı halde bulunduğu sıcaklık basınç kesişim noktalarını verir size. Burada madde su için koyduğumuz için bu, daha doğrusu suyun grafiği olduğu için su için faz diyagramı diyelim. Burada suyu katı halde, yani buz halinde görüyoruz. Çatalın üst arası her zaman sıvı hal, çatalın altı buhar hali, çatalın dışı grafikte arada kalan kısım ise her zaman katı hali verir. O zaman ne oluyor? A ile O arasındaki eğriye biz süblimleşme kırağılaşma eğrisi deriz. Neden? Çünkü katıdan buhara doğru bir geçişi gösteriyor. Ama B ile O arasındaki çizgiye katı sıvı eğrisi diyoruz. Neden? Bir tarafta katı var, bir tarafta sıvı var. Geçiş katı sıvı eğrisi arasında gözlenecek. Ve son O ile C arasındaki eğri ise buharlaşma yoğuşma eğrisi arkadaşlar. Çünkü sıvı ile buhar arasındaki nokta geçişi gösteriyor. O noktası üçlü nokta. Madde burada 3 halde de bulunabilir. 3 halinde dengede olduğu noktadır. Ve son TK ne demek? Az önce bahsettiğimiz kritik sıcaklığı söylüyor arkadaşlar size. Bu kritik sıcaklığın üzerinde herhangi bir basınçla artık sıvılaştıramazsınız. Yani şu eğrinin dışında artık madde gaz halinde bulunur. Hiçbir basınçla sıvılaştıramazsınız arkadaşlar. Faz diyagramını size anlatmak istedikleri bunlardı. Ve son olarak Joule-Thomson olayı diyor. Basınçla sıkıştırılmış bazı gazların, basınçla sıkıştırdım gazı. Hemen şöyle gösterelim. Basınçla. Şurada bir pistonum var.
Hatta ilk önce şöyle yapalım. C noktasında bir pistonum var arkadaşlar. C noktasından B noktasına pistonu indirdim. Ben basınçla gazı sıkılaştırdım mı, sıvılaştırdım mı? Daha doğrusu sıkıştırdım mı? Sıkıştırdım. Aniden tekrar genleştirdim. Yani B'den tekrar aldım, C'ye getirdim. Aniden genleştirdiğim anda bu kabın yalıtılmış olduğunu düşününüz. Ne demek yalıtılmış kap? Herhangi bir sıcaklık geçişi, madde geçişi yok. Gazlar tanecikler arası boşluğu arttırmak için ne oldu? Ben basınçla buraya kadar getirdim, maddeyi sıvılaştırdım atıyorum ki. Sıvılaştırdıktan sonra tanecikler arası boşluk azaldı. Ben aniden pistonu C'ye çektiğimde ne olacak? Homojen bir halde yayılmak için gaz tanecikler arası boşluğunu arttırmak isteyecek. Yani genleşmek isteyecek. Peki ne yapacak? Tanecikler arası boşluğu artmak için dışarıdan ısı alması gerekmez mi? Sıvıdan gaza geçmek için dışarıdan ısı alması gerekir. Ama kap yalıtılmış. Enerjiyi nereden alacak? Kendi iç enerjisini kullanıp moleküller arası etkileşimini yenmek isteyecek arkadaşlar. İhtiyaç duydukları ısıyı kendi içlerinden kullanmak isteyecekler. Ne yapacak? Madde soğuyacak. Aniden üzerindeki basıncı kaldırdığım gaz tanecikler arası boşluğunu arttırmak için dışarıdan ısı almak isteyecek. Yalıtılmış bir kapta bulunduğu için de alamayacak. Kendi içerisindeki iç enerjisini kullanarak tanecikler arası boşluğunu arttıracak. Kendi içerisindeki enerjiyi kullandığı zaman ne oldu? Gazda soğuma gözlendi. İşte biz bu olaya Joule-Thomson olayı diyoruz arkadaşlar. Bu olaydan yararlanarak buzdolapları, klimalar, derin dondurucular üretiliyor. Bir de bu amaç için bir tarz çalışma daha var. Soğutucu akışkanlar kullanılıyor. Buhar haline geçerken, sıvıdan buhar haline geçerken ısı alınıyor ya. Aldığı ısıyı ortamdan alan akışkanlara soğutucu akışkan diyoruz. Prom bunlara örnek. Ortamdan ısı alıp kendisi buhar haline geçtiği zaman ne oldu? Ortamı soğuttu. Zaten işte yine derin dondurucularda, buzdolaplarında, klimalarda kullandığımız prensiple kullandığımız prensip olay bu zaten. Ne oluyor? Dışarıdan ısıyı alıyor, ortamı soğutmuş oluyor. İşte kullandığımız maddelerden birisi de prom. Peki nasıl özellikler arıyoruz biz bu soğutucu akışkanlarda? 1. <clears throat> Uygun değerlerdeki basınçla sıvılaştırılabilmeli. Yani çok yüksek bir basınç istememeli sıvılaşmak için ki atıyorum evimizdeki buzdolabında bu ortamda çok yüksek bir basınç uygulayamam.
Doğal olarak küçük basınçlarla sıvılaştırılabiliyor olması lazım kullanılan soğutucu akışkanın. 2. Kritik sıcaklığı yüksek, kaynama noktası düşük olmalı. <clears throat> Kaynama noktası düşük olsun ki ben evimde kullandığım buzdolabında hemen o kaynama noktasına erişip maddeyi buhar haline getirebileyim. 1. İkincisi, kritik sıcaklığı yüksek olmalı. Neden? Ben burada mantık olarak sıvıdan gaza, gazdan sıvıdan buhara, buhardan sıvıya geçişi kullanmıyor muyum? Yani devamlı bir hal değişimi geçişi söz konusu. Ama kritik sıcaklığı düşük olursa ben bu maddeyi gaz haline geçiririm. Bir daha da ne kadar basınç uygularsam uygulayayım sıvı hale dönemem. O yüzden benim kritik sıcaklığımın bu sıvı için yüksek olması lazım. Kritik sıcaklık yüksek olsun ki ben o sıcaklığa çıkamayayım. Gaz haline gelmesin maddem, sıvı buhar sıvı buhar geçişini rahatlıkla uygulayabileyim. Bir diğer özellik 3. Çevreye zararlı olmamalı. Madde burada kullanılan soğutucu akışkan çevreye zararlı olmasın çünkü ben her evde kullanıyorum buzdolabını. <clears throat> Çevreye zararlı bir maddeyi evimde kullanmak istemem, doğaya zarar vermek istemem. Kimyasal reaksiyon vermemeli. Buzdolabında bu madde herhangi bir şekilde kimyasal reaksiyon verirse herhangi bir maddeyle tehlikeli bir olay oluşabilir, patlama gözlenebilir vesaire veya daha zararlı bir maddenin ortaya çıkması söz konusu olabilir. Bu yüzden kimyasal reaksiyon vermeyen bir madde seçmek daha ne diyelim tehlikesiz olur, daha uygun, daha güvenli olur. Maliyeti düşük ve kolay elde edilebilir olmalı, az enerji tüketmeli. Bu da maliyeti düşürmek dediğimiz şey, daha uygun fiyatlara alalım ki çok fazla buzdolabı üretebilelim ve üretilen buzdolapları herkes rahatlıkla alabilsin. Ama yüksek maliyetli bir madde kullanırsam buzdolabı daha yüksek maliyetle elde edilmiş olur ve bunu alırken de insanlar çok daha fazla para ödemek zorunda kalırlar diyoruz. Soğutucu akışkanlar için uyulması gereken kriterlerden de böylece bahsetmiş olduk. Gaz ünitesi böylece sonlandı arkadaşlar. <laughs> Geçmiş olsun diyorum.